Vellezine keferu bi ayatina. Bizim ayetlerimizin kafirleri var ya, ayetlerimizin kafirleri ne demek biliyor musunuz? Bak, bu ayetleri hiç üzerimize alınmamayı çok iyi beceriyoruz. Vellezine keferu bi ayatina, ayetlerimizi inkar edenler diye tercüme ediliyor. Tamam. İnkar edenler diye tercüme edilince adam diyor ki ben inkar etmiyorum. Demek ki sorun yok. Ama keferu kelimesinin bir anlamı daha var. Asıl anlamı var. Kelimenin kök anlamı var. Hadi bir de ondan bakalım. O da örtmek. Bu ayetlerimizin üzerini örtenler var ya, hum ashabul meş'eme. Onlar da amel defterini sol taraftan alacak kişilerdir. Aleyhim narun mu'sadetun, kilitlenmiş ateş bunlara uygulanacaktır. Bunları biliyorsun ama demiyorsun. Bunları dersem birileri rahatsız olur. Demezsen Allah rahatsız oluyor peki. O ne olacak? Orayla ilgilenmiyor beyim. Biz hakikatin yolunu yolumuz edinirsek kurtuluruz. Hakikatin yolunu edebiyat edinerek değil, o yolu yol edinerek kurtulabileceğimizi her Müslümanın, hepimizin bilmesi lazım.